Ya da Sevdeciğim.
Ee, avizelere değinmek istiyorum. Ben avizeleri biraz e, hol avizesi olarak görüyorum.
Evet. Evet.
Hazal'cığım, bu avize sence hol avizesi değil mi? Ben e, salona hiç uyduramadım. Ve e, koltuklara da uymamış bence. Da, çok çok e, klasik de durmuyor, spor da durmuyor. Bir değişik duruyor benim gözümde.
Şöyle söyleyeyim, e, ben ışık sevmiyorum. E, bu ışıkların yani iki şeyli bölümlü, üç bölümlü vesaire büyük olanları var. Bunlar benim gözümü alıyor açıkçası.
Evet.
Eşim de bunları beğenmemişti ama ben ışığa karşı çok şey olduğum için bakamıyorum.
Hmm.
O yüzden hatta bunları yeri geliyor televizyonum büyük olduğu için onun ışığı bile salonuma yeterli oluyor.
Yeterli olur. O kadar küçük bir salon ki yeterli olur hakikaten.
Ee, bu ışıkları kullanmıyorum bile ama büyük olsun da istemiyorum. Eşime kalsa daha böyle büyük, e, böyle full ışık vuran <laughs> bir lamba seçecek ama gerçekten ışığa karşı hassasiyetim var.
Ya. Hazal, bir fikir vereyim mi sana? Benim de ışığa karşı bir hassasiyetim var. Bu hani ayarlıları var bunların. Hani kısa biliyorsun, onu yaptırtırsan o ne deniyor?
Evet.
Duy mu deniyor?
Duyusundan.
Priz mi duy mu? Ne diyorlar?
Duyusundan böyle yuvarlak bir şey oluyor.
Heh, yuvarlak saat gibi böyle kısabiliyorsun, o da çok iyi
Evet.
Aha, evet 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 biliyorum, evet.
olur. Evet, demek sakin buldunuz.
Yani ben pek beğenemedim.
Sakin ve sade.
Yani sadece çok, e, çok sade. Mesela avizeyle burayı bir tane avize olsaydı onunla patlatabilirdim mesela.
Hmm.
Güzel bir avizeyle. E, onun dışında e, fonların da güzel rengi uydurmuşsun ama bir renk arıyorum ben burada. Çok gri görüyorum her şeyi.
Duvar gri, koltuk gri, perde gri, değil mi?
Evet, çok gri görüyorum. Yani
Ne renk olmalıydı hanımlar?
Tablo olabilirdi. Hani duvarlar çok boş, saat
Ha.
Hiç sevmiyorum aslanım.
bile yok.
Gerçekten ne resim ne tablo, yani hiçbir şey.
saat bile yok gerçekten.
Yani sevmiyorum gerçekten. Duvarda bir delik, orada bir şey asılı beni çok rahatsız ediyor.
Hmm.
Ama bir evde tamamlayan onlar yani.
Evet, çok boş duruyor
Olması
Ya evimi
duvarlar.
sevmesen de.
tamamlamasın, eksik kalsın. Ben hani sade boş olsun, hani gözüm görmez, e, böyle daha huzurluyum ben bu evin içinde. Çünkü benim gözümü yoruyorlar.
Kalabalık mı geliyor sana duvarlarda bir şey olunca?
Kalabalık, saat, fotoğraf, tablo, aksesuar, yani sadece gördüğünüz gibi vitrinimde kullandım, kitaplığımda ve masamda var.
Evet.
Hani sevmiyorum o evin içindeki o fazla, bana fazla geliyor o detay.
Bence çok boş duruyor. Yani sana öyle geliyor olabilir ama bence en azından bir saat bile olabilirdi. Duvarlar çok rahatsız ediyor boş olduğu için. Halı çok hareketli duruyor. Düz, beyaz veya krem, yine bu detaysız halini tercih edebilirdim bana sorarsan. Ben zaten normal şartlarda da çok ahşap detaylarını sevmiyorum. Yani T V üniten olsun, yemek masan olsun, bunlarda ahşap detayları var. Parkelerin rengi de çok farklı ve koyu olduğu için bence halı tek renk, desensiz olmalıydı.
Hmm.
Ben bunu beğenmedim.
Sen ne diyorsun peki?
Yani şöyle aslanım, biraz önce hani hareket yok vesaire, duvarda yok ama yerde bir hareketlilik söz konusu.
Evet.
Yani böyle de düşünülebilir aslında
Ben öyle düşünüyorum.
Biraz goldluklar var sanki, bir sarılıklar var.
bakıldığınızda.
Onları ben griye uyduramadım sadece.
Yani şöyle sarılık derken benim yemek e, takımlarımda da Hani bir hafif gold detayları var masamda.
Hmm. Göreceğiz o zaman masanda.
Evet, aksesuarlarımın bazılarında da gold detayları var.
Tamam.
E, aynen krem, gold.
Kremler var herhalde.
O yüzden onlarla böyle bir
Ama bunu da şimdi gri seçseydi ay diyecektiniz ki yerdeki halı gri, koltuk gri, o
beni griye boğdunuz.
Evet,
duvar gri.
Gri değil.
tek renk olabilirdi.
Aynen.
Krem, beyaz bile olabilirdi yani kullanılıyor.
Düz. Kesinlikle. Bu halı buranın halısı değil yani.
Ama bunlar çok düz ya. Biraz hareket katmamış mı
Ama du
Yok, parkelerle birlikte çok hareketli duruyor.
sizce? Hmm.
Yani parkenin renkleri de çok farklı. Evet kiracı ama hani parkeyi değiştiremiyorsa evet.
Koyu renk olması mı rahatsız etti? E tabii.
Şöyle e, parkenin de e, bunlar daha parlak oluyor ya normalde.
Evet.
E, eski kiracı artık hani nasıl bir kullanım sağlasa bunlar matlaşmaya başlamışlar. Zaten şu anda da çok e, koyu duruyorlar.
Ne zaman içinde?
Evet.
E, hatta buranın duvarları mavi renkti. E, eski kiracı bordo mavi Trabzonsporluymuş.
Oo, çok zevkliymiş gerçekten. <laughs>
E, ara hol falan bordoydu böyle.
Ne diyorsunuz ya?
Buraları boyatana kadar canımız çıktı aslanım. Gerçi bir hafta uğraştık yani baya.
Geçmiş olsun. Ben böyle ama geçmiş olsun.
<laughs> Aynen.
<laughs> Hakikaten yani çok koyu rengi kapatmak zor bir şey.
Evet.
Çok zordu.
Ama yani buranın boğum gözükmesinin sebebi bence zaten duvarların çok gri olması ve çok do
Evet.
Ben gri...
dar.
Buyur lütfen sözünü bitir.
Yani duvarlar biraz daha açık renk olsaydı benim için yani okey olabilir.
Yani buz grisi gibi mi mesela?
Ya gri görmekten gerçekten çok yoruldum artık. Her tara her bu sene bütün evler gri, mobilyalar gri, duvarlar gri.
Evet.
Gerçekten çok sıkıldım.
Üç senedir böyleseydi ya.
Evet ve gerçekten bilmiyorum, gri gri beni çok yordu artık.
Haberi yok herhalde. <laughs> Gelin evi grisi diye bir şey var artık yahu.
Evet. Allah'tan o saatten yok burada gerçekten.
Hangi saatten?
Gelin evi saati var ya. Evet çok şükür. Bu sene aramıza yeni bir şey katıldı. Yeni bir gelin evi parçası katıldı aslında. Neydi?
İnci peçete yüzüğü olabilir mi?
Ha, inci inci. İnci yüzük. Bir de gelin evi yüzüğü oldu şimdi. O peçetelerin yüzükleri hep inci.
Aynen benim nefret ettiğim.
Hep inci, hep inci, hep inci. Ama bu satıcılarla alakalı bir şey. Peçeteyle masa örtüsünü bir yapıyorlar, yüzüğü inciden takıyorlar, satıyorlar. Kızlar da pratik koyuyorlar.
Evet.
Bakalım sende nasıl